Sezon başından bugüne kadar olduğum gibi sözlerime aynı şeylerle başlamak istiyorum. Aynı sözlerle başlamak istiyorum. Oyuncularımla gerçekten gurur duyuyorum. Bugün maçın hiçbir bölümünde, hiçbir istatistikte, koşu mesafelerinde, kornerlerde, şut istatistiğinde geri düşmediğimiz, devamlı oyunun içinde olduğumuz, ilk yarısında çok üretken olup vuruş becerisini gösteremediğimiz, ikinci yarısında daha az üretken olduğumuz bir maç kaybettik maalesef. Oyuncularım ilk yarı gerçekten söylenen her şeyi yaptı. Fenerbahçe'nin maça 4-1-3-2 düzeninde başlayıp Arao'nun iki savunmacının arasına girmesinden sonra 3-5-2'ye döndüğünü biliyoruz. Buna göre bir baskı planı planladık. Önde Mehmet Thiam ve Cardozo ile ikili baskı yapıp yönlendirdikten sonra geride bütün oyuncularımızı birebir, arkada da bir tane güvenli oyuncu bırakarak iyi baskılar yaptık. Gördüğünüz gibi istatistiklerde 13 tane rakip yarı alanda top kazanıp bunun devamında da geçiş oyunlarıyla pozisyona girdik. Yani aslında maç tam planladığımız gibi, istediğimiz gibi gitti ama kaliteli vuruşlara teslim olduğumuzu söyleyebilirim. Özellikle Ferdi'nin atmış olduğu ikinci gol muhteşem bir gol. Onu tebrik ediyorum. Ama bizim için kalp kırıcı oldu biraz. İkinci yarı daha üretken olabilirdik ama Fenerbahçe 1-0'ın vermiş olduğu avantajla biraz daha güvenli durdu. Bence çok yoğun ve güzel bir maç oldu. Maçın öncesinde de söylemiştim bu şekilde bir maç beklediğimi. Fenerbahçe'ye her alanda cevap verdiğimiz bir maç oldu aslında. Galibiyetlerinden dolayı Fenerbahçe'yi kutluyorum. Bundan sonraki lig serüveninde başarılar diliyorum. Buraya kadar gelip takımını coşkulu ve centilmence destekleyen Kayserispor taraftarına da çok teşekkür ediyorum.
Sorularınız varsa alabiliriz.
Bravo. Teşekkürler. İyi akşamlar.
Sağ olun hocam. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.